أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Dördüncü esas. <clears throat> İbadet türlerini bilmek ve bunlardan hiçbirisiyle Allah'tan başkasına yönelmemek. Rabbimizin Celle Şanuhu kendisine yakınlaşmamız için yerine getirilmesini istediği her şey ibadettir. Rabbimizin istediği bu şeylerden bazısı iç dünyamızla ilgili inanışlar ve kalbi hallerdir. Bazısı dil ile ilgili sözlerdir. Bazısı da azalarla yapılan amellerdir. Rabbimizin Azze ve Celle'nin yapmamızı istediği şeyleri ya emretmesiyle bilebiliriz ya da bu işleri yapanları övmesiyle ya da bu tür fiilleri işleyen kimseyi hoşnutlukla anması ya da yapılan bu iş karşılığında sevap ve mükafat vereceğini vaat etmiş olmasıyla biliriz. Konuya ilişkin olarak şu misalleri zikretmek mümkündür. 1. Kalp amellerine dair misaller. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede Rabbinize dönün Zümer 54 buyurmaktadır. Rabbimizin bu ayeti kerimedeki kendisine dönme emri bu eylemin ibadet sayıldığından delilidir. Çünkü Allah Azze ve Celle tarafından sevilmekte ve yapılması istenilmektedir. Diğer bir ayette Rabbul Alemin Azze ve Celle fakat daha görmeden Rablerinden, azabından korkanlara gelince onlar için gerçekten hem bağışlanma hem de büyük mükafat vardır buyurmaktadır. Mülk Suresi 12. ayeti kerime. Allah'ın Subhanahu ve Teala'nın kendisinden korkana mağfiret vaadinde bulunması böyle bir korkunun ibadet olduğunu göstermektedir. Çünkü bunu Allah Azze ve Celle istemekte ve bundan da hoşnut olmaktadır. 2. Dil ile ilgili sözlü ibadetlere dair misaller. <clears throat> Ey inananlar! Allah'ı çokça zikredin. Ahzab 41. Bu ayetteki emir, zikrin Allah tarafından sevilip istendiğini ve dolayısıyla da ibadet sayıldığını göstermektedir. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarlarken her vakit Allah'ı anarlar. Ali İmran 19. Bu ayeti kerimede de zikredenlerin övgüyle anılması, zikrin ibadet olduğunun delilidir. Onu tekbir ettikçe tekbir et. Onu tam ve eksiksiz bir şekilde tazim et. İsra 111. Ayeti kerimesindeki emir, tekbir getirmenin Allah tarafından sevilip istendiğini ve dolayısıyla da ibadet sayıldığını göstermektedir. Tekbir getirmek dille olan bir ibadet şeklidir, bir davranıştır. 3. Fiili ibadetlere dair misaller. Namazı dosdoğru kılın, zekatı hakkıyla verin. Bakara 43 ayetindeki emirler bu iki fiilin ibadet olduğuna dair delildir. <clears throat> Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kevser suresi 2. ayeti kerime. Evet, bu ayeti kerimesindeki kurban kesme emri, bu fiilin Allah tarafından sevildiğini ve yapılması istendiğini, dolayısıyla da ibadet olarak kabul edildiğini göstermektedir. Yaptığınız her harcamayı ve adadığınız her adağı Allah Azze ve Celle muhakkak bilir. El-Bakara suresi 270. Adadıkları adağı yerine getirirler. İnsan suresi 7. ayeti kerime. Evet, bu ayeti kerimede adaklarını yerine getirenlerin methedilip övülmesi ve bu fiillerine karşılık sevap vaadinde bulunulması, yerine getirilen adağın Allah Azze ve Celle tarafından sevilen bir ibadet olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'den başkası adına yapılması da caiz değildir. Sonuç olarak ibadet olduğu sabit olan bir şeyin ne kadar yüce ve yüksek bir makama sahip olursa olsun Allah'tan başkası adına yapılamaz. Çünkü böyle bir amel sırf Allah'a ait olan bir haktır. İbadetlerin Allah'a has kılınması Allah'a ait olan bir haktır. Allah'tan gayrına tanınamaz.
Dini yalnızca Allah Azze ve Celle'ye has kılarak ibadet yani kulluk et. Zümer 2 ve yalnız sana ibadet ve kulluk ederiz. Fatiha 5. Allahu Teala bu iki ayette de ibadetin yani kulluğun sadece kendisine özgü kılındığını bildirmektedir. Yani senden başkasına ibadet etmeyiz, ibadetimiz ancak ve ancak sanadır anlamındadır.